Arkadaşlar,
Merhaba arkadaşlar.
biz Defne ile markete geldik. Abur cubur alacağız.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim, neler alacaksın bakalım.
Hmm, marshmallow.
Marshmallow istiyorsun.
Evet.
Bakalım marshmallowlar nerede? Hadi bak bakalım.
Bundan istiyorum.
Ondan mı istiyorsun?
Evet.
Hmm. Defne, onların bir de küçükleri vardı sanırım. Yok mu? Bak bak şurada var. İşte şunlar şunlar.
Nerede?
İşte. Bu, al. Al kızım pembeyi. Pembe beyaz karışık. Beğendin mi? Evet, koy sepeti.
Burada pembe var, burada beyaz var.
Evet. Defne, sana bir de sürpriz. Ne o?
Ee, böyle.
Bonibon. Evet, Bonibon.
Bunlar da... Aa, biz bundan almıştık.
Cosby, Cosby Box.
Bundan bir şeyler saat çıkıyordu bu.
Saat çıkıyordu. Tamam.
Evet.
Alacak mısın?
Aldım.
Abur cubur alışverişindesin galiba. Hı?
Bundan alacağım.
Tamam, al bakalım.
Aldım. Acaba içinden ne çıkacak?
Acaba içinden ne çıkacak? Tamam.
Keloğlan. Bir tane saat var, bir tane Keloğlan sakızı var.
Öyle mi çıkıyor?
Evet.
Hmm. Hadi arabayı çevirelim.
Bunu
Bir de bu tarafa doğru gidelim. Başka neler alabiliriz?
ee, cracker alabiliriz.
Krakeri. Aa, sen baston çikolata istiyordun.
Evet.
Gel gel gel.
Anne, düdüklü şeker alalım.
Efendim. Aa, düdüklü şeker istiyordun. Evet, al bakalım, doğru. Evet, koy onu da.
Sonra hemen açıyoruz. Buradan açıyoruz.
Sonra öttürüyor musun? Üflüyor musun?
Üflüyoruz.
Bu neymiş Defne?
O ne?
Cheesecake şeklinde yumuşak şeker.
Anne, bundan bir almıştık.
Aa,
O ne?
o da yumuşak şekermiş.
Aa, sakız.
Sakız.
Evet, sakız.
Metreş sakızmış.
Ne?
Defne, şunlardan istiyor musun? Ozmo dondurma.
Aa.
İstemiyor musun? Alsaydık bir tane, evde dursaydı.
Bundan hiç almıyorum.
Ondan mı istiyorsun? Peki ondan al. Hiç almadık. Ondan alabilirsin. Tamam.
Bunu makasla açacağız. Şu.
Makasla açarız. Peki tamam. Başka ne bakalım? Biraz.
Aa, bizde bundan vardı. Şunda.
Evet. Başka ne alalım?
Bak.
Neymiş o? Hindistan cevizli.
Top.
Top. <laughs> Top şekerli.
Şekerli.
Evet.
Top çikolata.
Ablana da bir şey alalım Defne. Ne dersin?
Aa evet, içecek alacaktık. Unuttuk.
İçecek alacaktık. Evet. Hadi bakalım.
Aa, içecek bu. Aa, bizde var.
Eti puf. Evet, evde var eti puf. Aferin sana.
Aa, peynir batırmak için var.
<laughs> Evet, galeta çubukları. Evet, onları biz peynire batırıp yiyoruz. Doğru.
Aa, biz bunu bulmuştuk.
Evet, hadi kraker mi bakalım biraz da? Evet, geç bakalım şuradan. Geç. Geç hemen krakerini al. Çubuk krek.
Aa, bu acılı değil.
Tamam, ondan al.
Neyliymiş bu?
Hadi görüşürüz de.
Neyli? Görüşürüz.